Evet, bölüm 3'e hoş geldiniz. Çok şükür arka plan Allah <laughs> yakalandım yine. Arka planı düzelttim. Çok tatlı olmuş. Neyse uzatmayacağım, başlayacağım. Bir tane gelmiş. Çok güzel. Aşırı güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar. Bakın her hastane gibi. Burayı kullanacağım. Hatta bu bölüm. Arkadaşlar 1-2 saat geçer. Ya 1-2 saat geçer. Sonra işte yemek molasına gelir herkes. Hocam bence toplantı yapalım. Bence de iyi olur. Anons yap, herkes gelsin buraya. Tüm iş çalışanları lütfen toplantı salonuna geliniz. Ne oldu yine ya? Yarın Van'a açılan yeni hastaneye gideceğim. Yanımda sadece 3 kişi istiyorum. O 3 kişiyi de söylüyorum. Azra Hanım, Ali Bey, üçünüz benimle geliyorsunuz. Odama gidiyorum. Üçünüz hazırlanırsınız yarına. Unutmayın. Gidebilirsiniz. Kızlar ben geldim. Kızlar hala uyuyor musunuz? Saat 12 farkındaysanız. Kızlar. Heh, anne. Hoş geldin. Anne. Yemek hazırlıyorum, gelin. Kızlar hadi sofraya. Ben yemek yemeyeceğim. Bunu hazırlayacağım. Tamam hadi gel kızım.
Evet ya. Ben kızım yarın bir yere gideceğim. Bana kıyafetler arasın ya. Gel AVM'ye gidelim. Olur ama ilk önce dolaba bakalım. Hadi gel. Denesene. Olmadı kızım ya. Tam benim üstümdekinden sana yakışır bu. E tamam.
Bu oldu. Uydu. Bir de şu küpeleri tak anne. Muhteşemsin. O zaman yarınki kombinim bu. Ama ondan sonra işte tatil, okulda bitiyor zaten. Karne haftası da geçti. O yüzden tatile gidiyoruz. Yarın işten işe geleceksiniz. Hastanenin orada bekleyeceksiniz. Ben işimi bitireceğim. Sonra AVM'ye kıyafet almaya gideceğiz. Uyar bana. Sabah saat 5. Anne çok güzel oldun. Küller de çıkmam lazım. Hadi beni bekliyorlar kapıda. Öpüyorum kızım. Gelirseniz 2 saat sonra, tamam mı? Kızımı da bir öpeyim. Hadi ben çıktım. Giderler, araba falan yok yani. Bu eski hastane. Yenisi şu itfaiyenin yanında. Göremedim bir an, çok korktum. Girsene. Müdür ve yardımcısı başka bir hastaneye gider ve Ali ile